Hey benim iyi niyetli saftirik halkım. Bunlar vallahi bu züğürt ağalar var ya. Sizleri bu zübükler kandırdıkça kandırıyor, kandırdıkça kandırıyor. Genç kuşak, yemeyin bunun o milliyetçi söylemlerini. bin dokuz yüz seksen üç ile seksen altı yılı arasında Suudi Arabistan'da çalışıyorum diye asker kaçağı oldu ve sahte belge götürdü. Asal tarafından da çağrıldı. Geçmişte bunu bazı bakanlarımız da uygulamıştı. on altı ay askerlik yaptı. Onların adından da sonra bahsederim. Ya eski bakanlar yaptı da bu köre bakan, yürek yakan <laughs> çakır gözlü yapmadı mı zannediyorsunuz? Bakmayın bunun milliyetçiliğine. Partisindeki öyle yıldızlara mıldızlara. Bunlar aya bakarken tombala çekiyorlardı kızlara. Şşt! Nerede yaptın askerliğini? Cem. <laughs> Ey seni gidi seni. Ey seni gidi.